Selamlar dostlar. FIFA yirmi iki stoper kariyeri serimiz, yani Pala'nın serisi devam ediyor. Şimdi geçen videoda biliyorsunuz sezonu bitirdik. Lig şampiyonu olduk. Ee, İtalya kupasını aldık ve e, görüyorsunuz yedi golle de gol kralı olduğumuz Şampiyonlar Ligi e, kupasını aldık. yedi maçta yedi gol. Inter'e sonradan geldiğimiz için yedi maçta oynayabildik sadece. Ama gol kralı olduk tabii ki. Bu e, gol kralı olmamızın önüne geçemedi. Şimdi yeni sezona başlıyoruz. Transfer olacağız arkadaşlar. Bir değişiklik olması için, yeni bir heyecan olması için. Ama e, şeyi bekleyebiliriz. Yani şimdi ilerleteceğim ben süreci. Süper Kupa'da Real Madrid'le bir maçımız olacak. Pala'nın kariyerine Süper Kupa'yı da eklemek istiyoruz tabii ki. Süper Kupa finalinden sonra transfer olabilirim. Eğer tabii ki çok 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 iyi bir teklif gelmezse diyorum ve e, yavaş yavaş başlayalım artık. Bu arada e, bir N B A kariyerine başlayacağız demiştik son e, videomuzda biliyorsunuz. N B A kariyerinde Pala'yı e, yine, yani Pala'nın N B A kariyerini yapalım demiştik. Böyle e, hani genelde oyun kurucu, şutör falan yapılır ama biz Pala yapacağımız için tabii ki pota altı böyle e, uzun boylu, smaç basan, blok vuran, güzel, sert defansif bir e, oyuncu N B A'de olursa, Türk olursa, bizi temsil ederse, bir de Pala olursa süper olur demiştik. Ama e, Pala mı olsun? Şimdi N B A kariyerini kesinlikle yapacağız ama karakterimiz Pala mı olsun açıkçası, yoksa başka bir karakter mi yapalım? Pala sadece buraya özgü mü olsun? Onunla ilgili karar verme sürecindeyim. Yine pota altı sert defansif bir oyuncu yapacağız ama başka bir karakter olabilir. Bununla ilgili bir karar sürecindeyim deyip biz bu arada şeyi, e, sürecimizi ilerletelim. Ve yeni sezonumuz başlıyor. Bakalım transfer teklifi gelecek mi? Gelirse hangi takımdan gelecek? Süper Kupa finali yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Merakla bekliyoruz. Evet, ilk teklif Leipzig'ten geliyor arkadaşlar. Bundesliga'dan. Tabii ki Leipzig bize göre değil. Reddediyoruz Leipzig'i. Devam ediyoruz. Leipzig'ten gelen transfer teklifi yüz elli beş milyon arkadaşlar. yüz elli beş milyon, yüz elli beş nokta yedi hatta. Volland'ı almışlar. Inter, Kevin Volland, tamam.
Devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Leipzig'ten geldi sadece yüz elli beş nokta yedi milyon euroluk bir teklif. Onu da reddettik. Şimdi iki tane Süper Kupa var önümüzde. Bir tanesi İtalya Süper Kupası, bir tanesi de e, Avrupa Süper Kupası Real Madrid'le oynayacağımız. Şimdi bu iki kupayı da alabilirsek alalım. Sonrasında transfer olayını hızlandıracağız. Evet, Inter Roma İtalya Süper Kupası. Haydi bakalım. Evet, şimdi maça başlamadan şu ayarlarımıza bakalım hemen. Ee, seçkin, rekabetçi mod açık, kamera ayarlarımızı hemen yaptık. Burası da tamamdır. Tamam, başlıyoruz. O zaman İtalya Süper Kupası başlasın. Ulan şu önümüzdeki iki Süper Kupayı da alırsak vallahi bu sene kupaya doyacağız. Bu yeni transfer Volant'ta oynayacak, bakalım nasıl çocuk. Haydi haydi alalım şu kupayı. Vieri'nin koreografisini yapmışlar yine. Ne var bir de bizimkini yapsanız çocuklar. Hadi gençler, gelsin bakalım İtalya Kupası da bizim olsun. Müzemize girsin, yazalım onu da kariyerimize. Biz bu Roma'yı daha önce tokatlamıştık zaten. Çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Hadi gel bakalım Abraham Efendi. Hop. Pala abin var oğlum, nereye gideceksin? Hadi çocuklar. Oo, çok iyi pas. Yaz onu Volant. Güzel pas. Ama biraz daha dikkat etsen olurmuş. Bir de offside miydin Firmino? Oğlum ne garip adamlarsınız ya. Gel dön defansa dön, tamam. Tamam, şu ortadaki kaçmasın. Uyt. Attık kendimizi. Tamam. Oğlum can siperhane attık kendimizi. Tamam. Oo, çektirme. Tamam. Hadi hadi çocuklar. Güzel, kaptırma oğlum bak Firmino. Çok güzel pas lan. Aferin lan sana. Çok güzel. Oo, küt. Çaktım lan. Oğlum yine yapıştırdık lan. Küt. O, dur oğlum lan, belimi kırdın. Üşüşmeyin hemen üstüme oğlum, sakatlayacaksınız. Daha önümüzde iki kupa var. Bunu henüz almadık. Bu bir de Avrupa Süper Kupası. Ama küt ne yapıştırdık yine be. Sakin çocuklar. Hop aldım. Lan aa oğlum yine onun önüne niye attın? Allah'ım ya. Çocuğum bak, dürttük topu sana doğru. Kamil. Hadi bakalım.
Hadi oğlum sana bir pas. Aferin. Hadi. Hadi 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 hadi. Yapıştır. Küt. Oy. Oy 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 oy. Az kaldı atıyordum lan yine. Bak kötü sol ayağımla. Yalnız kaleci nasıl çıkardın oğlum sen onu ya? Bir tane daha lan. Olmadı, ayarsız oldu bu. Tamam çocuklar, toparlanın hadi bakayım. Lan adama çarpmış. Küt. Aha girdi. Oy Allah'ım ya. Ulan şu ilk yarı bitmeden atsaydık bir tane daha. Uy be. Ama fena bastırıyorum. Fena bastırıyorum. Tecatito görüyor musun oğlum Pala abini? Ya yapıştıracaksın böyle. Buldun mu affetmeyeceksin. Orta yaptırma. Yaptırma ona ortayı. Güzel. Aferin Hakan. Aferin Hakan. Gel oğlum. Hadi. Çok güzel. Çocuklar aferin size. Gel tekrar. Eyvah eyvah. Pala abin gördü onu. Allah be. Lan kaleciye bak ya, adam çıldırdı vallahi. Ulan girseydi güzel olurdu bak.
Lascia il campo con il numero sedici Benjamin in campo con il numero dodici
Vurdum kafayı. Kaleci tuttu. Ulan amma antrenman yaptırdık adama. Al oğlum. Ver tekrar bana. Şut. İşte bu. Hadi kaleci hadi göreyim oğlum. Tut bunu da gelin lan gelin. Koşun oğlum. İşte bu be. İkinciyi de çaktık. Ey yavrum be. Tamam oğlum, bu kupa da benim. Tamam, görüyorsunuz çocuklar. Bak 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 bak. Hop. Kafayla ver kaç. Voleyi yapıştır. Kaleci zaten ters tarafa doğru gidiyordu. Bak ters ayakta da yakalanmış. Hop. Gördün mü? Yapıştır. Tamam biz de aldık. Hadi. Gel. Çok güzel. Aferin. Hop çok iyi. Aferin. Hadi Volland. Aferin sana da. Küt. Küt. Oy. Çocuklar. İyi görüyorsunuz Pala abinizi. Pala abiniz kaçınca. Aferin size. Kalecinin dünyasını kararttık vallahi şutlarla.
fuori con il numero sedici
Küt. Vallahi yuvur lan. Aferin sana Firmino.
con il numero ventiquattro
üç oldu. Tamam bu kupayı da alıyoruz. Bu kupada oğlum bak ben bu kupayı eve götüreceğim ha. Tamam mı? Bu kupa benim. Ramazan bayramında şeker koyacağım içine. Kupada imana gelsin. Bak koşuyoruz Hakan. Hadi göreyim seni Hakan.
Vur lan, Allah be. Karıştı oğlum orada, hatlar karıştı. Ver şimdi. Hop. Bakayım çocuklar, gösterin kendinizi. Tamam, giriyoruz içeri. Vurdum. Çaktım lan, çaktım. Buna da hat-trick diyorlar bak. Buna da hat-trick diyorlar. Kötü sol ayağımla yapıştırdım yine. Kü. Şu oğlum nereye kaçıyorsun lan? Hop çocuklar. Aman ha bak. Şut çektirmeyeceksiniz. O adam nasıl kaldı ya? Adamlarınızı kaçırmayın. Biz orada en sondaki adama yapıştık. Oo. Vur ona. Tamam. Hadi çıkın artık. Tamam. Bu kupayı da aldık gençler. Aferin ulan bize. Oynuyoruz. Fena oynuyoruz. Gençler yazın bir kupa daha Pala abinize. Yazın bir kupa daha Pala abinize. Aferin haydi. Hocam ben bu kupayı alıyorum ha. Çocuklar bak. Helal edin hakkınızı, bu kupa benim. Ben eve götüreceğim bunun. Dediğim gibi Ramazan bayramında şeker koyacağım içine. Çoluk çocuk sevinsin. Tamam şimdi bak önümüzdeki maça odaklanıyoruz. Tamam mı hocam? Hoy, dinleyin bakayım. Artık önümüzdeki maça bakıyoruz. Heh, hocanın da dediği gibi çocuklar Avrupa Süper Kupası'nı da alıyoruz ona göre. Evet, şimdi sıra geldi Süper Kupayı almaya ve Inter maceramızı sonlandırmaya gençler. Haydi bismillah. Gel bakalım Real Madrid, sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Hadi bakalım. Eto'o'nun koreografisini yapmışlar bu sefer. O da iyi topçu, severdim. Şimdi ne istiyorsun hocam bizden? yedi buçuk yenilme diyorsun. on beş pas tamamla diyorsun. Eyvallah, hadi bakalım. Haydi bakalım çocuklar. Tamam ben de. Ben de. Hop aldık tamam. Hadi çocuklar. Gel oğlum bana. Hadi göreyim sizi güzel. Gel bana. Oğlum nereye veriyorsun? Nereye veriyorsun ya? Gel. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Bak yapıştırırım. Allah be Militao. Dikkat. Çocuklar dikkat. Oğlum ya. Yapmayın çocuklar şunu ya. Bak bu kupayı almamız lazım. Şut çektirmeyin, o kadar basit ya.
La önündesin işte ya. Kapatacaksın oğlum onu. Önündesin işte ya. Bakıyorsun öyle. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi. Duruma el koymamız lazım. Bu işi şansa bırakamam çocuklar. Hop. Kaç. Giriyoruz. Yapıştır bir tane. Allah! Oğlum iman gücüyle vurduk, budur işte lan. Courtois o boyla çıkaramadıysan artık sen o topu. Oğlum ne yapıştırdım lan, ne yapıştırdım be. Ya çocuklar yalnız şu kafamdan tutmayın anam, bak ayar oluyorum size ha. Bak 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 bak. Küt. Üf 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 üst direkten. Ulan valla Pala abinize yakışır bir gol oldu bak. Çatank. Çatank. Ya Ancelotti dayı. Gördün mü? Tamam sakin. Yok artık o geçemez herhalde. Gel. Tamam. Tecatito. Gördüm seni, hadi bakayım. Aferin. Ulan ne oyun yönünü değişti ama bak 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 verdiği pasa bak artist. Hadi bakayım çocuklar, göreyim sizi. Attım oğlum aradan sana. Hadi. Hadi. Oğlum bir atıver şu topu lan Pala abine, bir at lan. Ya Firmino sen ne kadar tırt bir adamsın ya. Tamam hadi neyse bir bir. Handan oğlum dikkat et, gol yemememiz lazım. Bak bu kupayı alacağız ona göre, tamam mı? He? Tamam. İyi adam ol. Hadi çocuklar kaç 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 kaç. Kaç. Bak gördüm seni. Gel bana. Hop. Dön. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Plase gider buradan. Yapıştırırım oğlum, plase gider buradan. Ulan Courtois. Yaz bunları yaz. Bir daha Pala'nın karşısına çıkarken üç kulfü bir elham okuyacaksın. Ona göre. Ne yapıştırdık ulan. Bak bak bak. İşte bu. Deve gibi boyuyla yetişememiş bak ona. İşte bu. Aferin çocuklar. Hadi. Şimdi hop verdim sana. Firmino bak batırma topu yine. Hop çek geri. Çek. Giriyoruz. Çalımlarla geliyor Pala abiniz. Çıkın lan önümden. Yapıştırdım. Eyvahlar olsun lan. Oğlum güdümlü füze gibi gönderiyorum be. Tuttum kupanın bir kulpundan pençemi geçirdim, artık söküp alamazsınız onu benden. Bu kupada bizim çocuklar. Bu kupada bizim.
Çocuklar Pala abinizi unutmayın. Bu golleri unutmayın, tamam mı? Unutmayın bu golleri. Yalnız oğlum ne yapıştırıyoruz ya. Bak falsoya bak dışarı doğru. Üf, ne yapsın bu Courtois çocuk. Tepe taklak oldu. Ancelotti'nin de dünyasını kararttık. Bizim adımız Pala, ezberleyin ulan. Gel bakalım. Hop. Yavaş çocuğum. Pala dedik, Pala. Yalnız bizim şu çocuklar da bir pas atmayı öğrense. Tamam, sakin çocuklar. Sakin. Bırakma onu, ben önündeyim. Hop, kestim, tamam. Hop. Oğlum bak illa ben mi? Lan orada bekliyorsun kaptan. Bak şamarı yiyeceksin ha. Ben koşup gelene kadar öyle bakıyorsun angut gibi ya. Bak ta ben buradan koşup geliyorum, adam şut çekecek. Bak Allah'ım, önünden geçen topa müdahale etmiyorsun ya. Ginter. Vallahi şamarı yiyeceğim bak, kaptan maptan dinlemem tokatlarıma. Hakan gel, Hakan'ım gel. Gel beni yalnız bırakma, yoksa benim ayarım kaçacak, bunları şamarlayacağım, gel. Al bakayım Tecatito. Eriksenmişsin sen. Güzel pas. Bak güzel pas. Kesin sen offside'sındır Firmino. Ben keşke vermeseydim sana o pası Firmino. Zaten senin gibi Angut'a pas verirsek öyle olur Firmino. Tamam. Dikkat. Hop yavaş. Oğlum bak yine yedik. Ulan birinden kurtarıyorum, öbürüne de mi ben bakayım oğlum ya? Vay arkadaş neymişsiniz ya. Üçüncü golü atmamış olsak vallahi kupa gidecek ellerimden. Şuraya bak. Birini kurtar, öbürüne de mi ben bakayım çocuklar? Öyle bakıyorsunuz. Bir adam alır, bir marke eder. Bir kafa kola alır. Bir bir şey yapar ya. Onu kurtarıp öbürüne sıçramaya çalışıyorum. Ancelotti dayı sen biraz umutlandın gibi geliyor ama yok yok, yapma öyle şeyler. Evet. Uzatmalara gidiyoruz. Sayenizde çocuklar. Hiç memnun değilim bu işten. Hiç memnun değilim bu işten çocuklar. Bak elimdeki maçı uzatmaya götürttünüz. Herkes dikkat etsin, beni ayar etmeyin çocuklar. Pençemi geçirdim bu kupaya, vermem çocuklar. Çok güzel. Çok güzel oğlum, aferin sana. Sakin ol. Holland sakin ol, kaptırma o topu bak.
Çok güzel. Hadi be. Tamam olur. Olur. Bak böyle olun. Biraz çabalayın oğlum. Tamam. Tamam, ilk uzatma yarısı bitti. Sıkıntı yok çocuklar. Hadi ikinciye bakıyoruz. Çocuklar kupayla önümde on beş dakika var. Tam on beş dakika. Penaltılara bırakmam ben bu işi. Bak sakata geliriz ha. Dikkat edin. Dikkat edin. Geliyor oğlum Pala abin. Geliyor bak Pala abin. Kes onu bana. Güzel. Vur. Allah devrildim lan. Kaç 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 kaç. Hop. Tamam sakin. Güzel. Hadi çıkıyoruz. Hadi çıkıyoruz. Çıkıyoruz oğlum. Tamam. Oğlum yapıştırsam mı lan? Vallahi yapıştırsam lan. Vurdum. İşte bu lan. Oğlum deldim yine lan. Deldim yine lan. Yıkıldı adamlar. Bırakmam oğlum ben bu kupayı. Bırakmam lan. Yavaş ulan, belimi kırdın. Davar. Tamam tamam oğlum, elinizi çekin. O kafamdan çekin lan elinizi. Yapıştırdık yine. Aferin bak. Orada koştunuz sağa sola adamlar. Ne yapacağını şaşırdı. Yalnız öyle bir vurdum ki adam elini uzatamamış vallahi. İman gücüyle bak uzatma. Ay, parmaklarına da dokunmuş geçmiş. Güzel. Belimi kırdı ya burada. Eriksen. Anca seviniyorsunuz. Çabalama yok. İşte bu. Atarım oğlum atarım. Benim lan bu kupa benim. Vermem. Hadi çocuklar hadi. Hadi. Dikkat edin. Çok güzel. Bitti oğlum maç. Sıkın dişinizi, işte bitti lan. Oh be, ne maçmış be. Tamam. Güzel güzel güzel. Aldık oğlum bu kupayı da. Yazın Pala abinize bir kupa daha. Kurtağa üzülme anam, üzülme. Yani Pala'nın karşısına çıkıyorsun, olur böyle şeyler. Yalnız son şutu ne biçim çektim, adam kıpırdayamadı bile be. Işık hızıyla gün. Evet gençler, bu kupayı alıyorum ha. Bak diğer kupayı vermediniz bana. Soyunma odasından biri almış götürmüş. Çok fark edemedim ama ben bu kupayı götürürüm o zaman. Götürürüm bu kupayı. Bir kaldır bakayım kaptan. Kaldır, sonra ben alacağım onu hadi. Hop, helal be. İşte bu, işte bu. Kaptan bak ben alacağım onu, tamam mı? İçine oğlum bak, Ramazan bayramında şeker koyacağım lan, çoluk çocuk sevinsin. Tamam alıyorum. Bu kupa benim çocuklar. Pala abinize hatıranız olsun. Eyt be, aldık kupayı. Sevinin oğlum lan. Bu valla çocuklar unutamayacağım bir sezon oldu. Hepinize teşekkür ediyorum. Bak yedirdiğim mangallar helal olsun size.
Bu arada muhtemelen Pala abinizin son günleri kulüpte. Bunu da söylemiş olayım. Ha, kader ne olacağı belli olmaz ama Hakan. Üzülme üzülme Hakan'ım. Ee, ne diyordum çocuklar? Teşekkür ederim hepinize bugüne kadar. Eyvallah kardeşim. Bugüne kadar yaptıklarınız her şey için. Unutmayacağım hiçbirinizi. Hocam seni de unutmayacağım. Sen de adamsın. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Şimdi bak Inzaghi hocam. Yani bırak beni, ben gideceğim anam burada bak. Ben kapıdan dışarı bir adımımı attım. Daha geri dönmem. Bak şimdi hocam hep aynı şeyi yapıp duruyorsun. Gideceğim hocam ben. Bırak beni hocam. Bırak, ayar etme beni. Allah Allah. Hocam. Canım hocam benim. Benim canım hocam. Bak gideceğim hocam. Gideceğim hocam. Adam bırakmıyor, yapıştı yakama. Ulan sezonun yarısı gelecek. Allah Allah. Adam bırakmıyor lan. Beşinci kez olacak. Tövbe estağfurullah. Yok ya valla bu adam beni deli edecek. Bak bırakmıyor. Kaçıncı keredir istiyorum artık ben de bilmiyorum. Heh, hele şükür ya. Hele şükür ya. Ulan transferin son iki saati hala istediğim gibi bir teklif yok. Bak bizimkiler yeni bir çocuk daha almışlar. Correa. İyi çocuk bu, tanıyorum ben bunu. Genç çocuk, iyi çocuk. Neyse gazete okuyayım biraz, kafam dağılsın. Allah. Ne oluyor lan? Oo, telefonum çalıyor. Alo. Alo, kimsin? Vinay Venkatesham mı? O kim ya? Aa, ba Arsenal Başkanı Vinay. Aleykümselam Hacı abi, buyur. Sizin takıma mı geleyim? Ee, yirmi yıldır şampiyon mu olamadınız? F A Cup'ı iki bin on beşte aldınız en son. Ee, UEFA Kupası'nı hiç alamadınız. Şampiyonlar Ligi'ni de alamadınız. Onu biliyoruz zaten. E ne yapıyorsunuz siz? Yatıyor musunuz koskoca Arsenal ya, ayıptır. Çalışın biraz. Dalga mı geçiyorlar seninle kupasız başkan diye? E tam benden ne istiyorsun hacı abi? Sana kupa alayım. Oğlum böyle bir transfer teklifi mi var ya? Bana kupa al ne demek? Tamam bak şöyle yapalım Vinay'cim. Sen şimdi bizim menajer var Serdar abi, ona bir gönder sözleşmeyi. Tamam. Ben biraz düşüneyim. Ben biraz acır gibi oldum senin haline. Dalga geçiyorlar senin de öyle mi kupasız başkan diye? Terbiyesiz İngilizler. Gelir şamarlarız gerekirse, önemli değil ama biraz düşünmem lazım anam. Sen sözleşmeyi gönder, ben biraz düşüneyim. Kaç lira mı istiyorum? Biz paranın adamı değiliz Vinay Başkan. Sen gönder sözleşmeyi, yaz üstüne bir şeyler. Bize hedef lazım, bize olay lazım. Para pul hikaye. Onu siz Serdar abiyle halledersiniz. Hadi. Tamam mı canım? Hadi bakalım. Haydi öptüm seni. Hadi iyi bak kendine hadi. Ulan koskoca Arsenal başkanı adamın haline bak. Ben biraz düşüneyim bu işi.
Hop. Hemen teklifi yapıştırmış. Bak bak Vinai'ye bak. yüz elli nokta sekiz milyon euro. İyi, fena değil. Fena değil. Para önemli değil. Ne yapsak ki ya? Kabul etsek mi biz bunu? Sözleşmeyi koyduk önümüze. Şimdi durum değerlendirmesi yapalım. Arsenal. yirmi yıldır şampiyon olamamışlar. F A Cup'ı iki bin on beşte almışlar en son. UEFA Kupası hiç yok. Şampiyonlar Ligi zaten yok. Bu sene bunlar Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor mu acaba? Yok. U E F A'da oynuyorlar. Neyse, zaten bizde Şampiyonlar Ligi var bir tane. UEFA Kupası'nı da almış oluruz. Acaba gidip fethetsek mi lan İngiltere'yi? Yazık ulan Vinai'ye de acıdım biraz. Tamam ulan, gidiyorum. Bak kabul ediyorum. Onaylıyorum. UEFA Kupası'ndalar. Şampiyonlar Ligi'nde değiller ama olsun, kariyerimize bir de UEFA Kupası eklemiş oluruz. Şu yirmi senelik şampiyonluk hasretlerine bir son verelim şu adamların. Onayla bakalım. Dur bakayım. Vallahi forma yakıştı ha. Bence yakıştı zaten. Renkler güzel renkler. Bayrağımın renkleri. Güzel. Tamam. Şimdi bunlar ligde kaçıncıymış bir görelim bakalım. Şimdi bunlar ben yokken kaç maç oynamışlar? üç maç oynamışlar. iki yenmişler. Bir berabere kal. İyi, fena değiller. Üçüncü sıradalar. üç maç kaçırmışız yani. Sadece üç maç, hiç önemli değil. Zaten iyi bir yerdeler. Manchester'la Chelsea önlerinde. Peki hadi bakalım Pala. Arsenal'ı şampiyon yapacağız oğlum. Yeni görevimiz budur. Evet arkadaşlar, Pala Arsenal için imzayı attı. Ee, çünkü önüne bir hedef koydular. Arsenal dedi ki yirmi senedir şampiyon olamıyoruz. F A Cup'ı en son iki bin on beşte aldık. UEFA Kupası yok. Şampiyonlar Ligi yok. Bunları bize getirsen getirsen sen getirirsin dedi Başkan Pala'ya. Pala da tabii ki kıramadı, düşündü, taşındı, kabul etti. Bence iyi de oldu. İyi bir takım zaten Arsenal. Ee, iyi de başlamışlar, gördük. Üçüncü sıradalar şimdi. Ee, Pala'nın yeni görevi Premier Lig'de yirmi senedir şampiyonluk hasreti çeken Arsenal'ı şampiyon yapmak olacak. Bence çok güzel bir sezon olacak önümüzdeki sezon. Şimdilik bizden bu kadar. Ee, serinin devamı gelecek. Yeni serilerimiz de gelecek. Teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepiniz ama hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Eyvallah.